Kızıma EBUŞ teyzesinden hediye var. Bu arada küçük hanımın odasından ilk videomuz. Gerçekten çok heyecanlıyım. Sizi biraz yakınlaştırdım. Hazırsanız ürünleri açalım. Bayağı bir ağırmış. Şöyle koyacağım. İlk parçamız emzirme yastığı. Şöyle olacak. Hepsini poşetten çıkardım. Şimdi tek tek göstereceğim size. Şöyle bir baby nestimiz var. Ben yuvarlak olmasını çok istiyordum. Gerçekten. Çünkü bakın açılınca kocaman bir oyun minderi, işte yatma minderi, alt açma minderi, ne olarak adlandırmak isterseniz o şekilde adlandırın. Kocaman bir şey oluyor böyle salonda falan özellikle veya böyle şehir dışına gideceğim zamanlarda bunun yanımda olmasını istiyorum. Yine şöyle iplerinden çekip şöyle küçücük bir halde yapabilirsiniz. Bebiş küçükken böyle etrafı da korunaklı olduğu için içerisine yatırabilirsiniz. Çok güzel. Setin içerisinden şöyle bir ağız mendili çıkıyor. Emzirme örtüsü. Şöyle bebiş altta olacak. Çok güzel, çok kullanışlı. Minnoş fiyonklu. Şu kısmı çıt çıtlı. Alt açma minderi bu. Bu da böyle yastığı. Şu şekilde. Yastığımıza bakın. Çok güzel. Yine şöyle fiyonklu. Aa, ben bundan almamıştım. Böyle ıslak mendilinizi, bezinizi koyuyorsunuz. Organizer gibi düşünün. İyi ki almamışım kız. Çok beğendim. Çok güzel. Ve şöyle çıt çıtlı. Bunu bebek arabasına da asabilirsiniz. Çantaya da asabilirsiniz. Çok güzel. Bayıldım buna. Ay şu battaniyenin güzelliği. Şu kısmı bakın pike. Şu kısmı da böyle terletmeyecek pamuklu bir kumaş. Çok güzel. Düz basic erkek kız kullanır yani. O kadar güzel. Puset örtümüz. Nasıl? Ay çok güzel ya. Çok tatlı. Çok güzel. Bu da pusetinin içine puset minderi. Doktorlar puset minderini aslında önermiyor. Pusetin içerisindeki minder yeterli olur diyorlar. Ama içerisindeki minderi alıp bunu da koyabilirsiniz. Tamamen keyfinize bağlı bir şey. EBUŞ teyzemize bu hediyeleri için teşekkür ediyoruz. Gerçekten ürünlere bayıldım. Kalitesi, dokusu, her şey çok güzel. Birlikte seçmiştik zaten. Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeller. Sağlıkla, sıhhatle inşallah kızım doğar da kullanmak nasip olur.